Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen 16. Altın Dokunuşlar Türk Dünyası Sergisi ve Kültür Festivali Selçuklu Kongre Merkezi'nde açıldı. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, yapılan açıklamada, Konya olarak 30 ülkeden 1194 üyesi bulunan Türk Dünyası Belediyeler Birliği Başkanlığı'nı yürüterek gönül coğrafyamızda çok önemli çalışmalar yapıyor, kardeşliğimizi ve işbirliğimizi geliştiriyoruz dedi. Bu bakımdan geleneksel Altın Dokunuşlar sergisinin bu yıl Türk Dünyası teması ile düzenleniyor olması oldukça anlamlı. Sergide 2140 eser sanatseverlerle buluşurken, atölye çalışmaları, konserler, konferanslar, müzik dinletileri ve kukla gösterileri gibi onlarca etkinlik de sergiyi bir sanat şöleni haline getirdi dedi. Selçuklu Kongre Merkezi'ndeki açılış programı saygı duruşu ve Komek İşitme Engelliler Kursu kursiyerlerinin işaret dili sunumu eşliğinde İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı, tanıtım videosu gösterimiyle devam etti. Programda konuşan Altay, toplumların nesilden nesile aktarılan kültürel değerlerle yükselip geliştiğini ve sanatın bu kültürel değerler içerisinde çok önemli bir yere sahip olduğunu belirterek, 16. Altın Dokunuşlar, Türk Dünyası Sergisi ve Kültür Festivali'nin hayırlı olmasını diledi.
Medeniyetin mensuplarıyız ve kadim medeniyetimiz tüm kültürel değerlerinin yanında eşsiz bir sanatsal anlayışa sahip.
Bu fırsat gerçekten değerlendirmesi gerekiyordu çünkü insanların, özellikle bayanların istihdam alanında kendilerini gerçekleştirmek adına çok güzel bir ortam oldu. Çok teşekkür ediyorum.